On üzerinden beş. Aynı kişi ama on, on üzerinden altı. <laughs> on üzerinden yedi. Oo, on üzerinden altı. on üzerinden iki. iki yine. <laughs> on üzerinden üç. on üzerinden altı. Bu ne lan? on üzerinden beş. Tatlı bu. on üzerinden sekiz. on üzerinden dokuz. on üzerinden on. Bu ne lan? on üzerinden iki. Çok linç yiyeceğim. beş. Hele hele hele. on üzerinden altı. Yok kötü. on üzerinden sıfır. on üzerinden bir. Kötü. Linç yiyeceğim. Bu güzel. on üzerinden yedi. Bak çok linç yiyeceğim ama on üzerinden üç. on üzerinden iki. on üzerinden beş. Bu güzel. on üzerinden sekiz. Yok. on üzerinden dört. Oo, iyi bu. on üzerinden sekiz. on üzerinden dokuz. Güzel. Hello Kitty olduğu için on üzerinden on. Abimiz polismen. on üzerinden bir.